Neredesin güzeller güzeli gelinim? Nana. Neredesin?
Haftaya düğünümüz var demiştin ya. Düğünümüz falan yok. Olmayacak. Çünkü sen öleceksin.
Seni zavallı.
Öldüreceğim seni.
Öldüreyim seni. Konuş. Yakın ocakları. Hazırlıklara devam edin. Nana gelecek. Bu düğün yapılacak. Herkes işinin başına. Böyle bitmesine izin verme.
Vakti geldi.
Hoşça kal sevgilim.
Emanet yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.